Yaprak Dökümü Ali Rıza Bey karakter incelemesi. Ali Rıza Bey bencil bir adam, kibirli bir adam ve karakter yoksunu bir adam. Şimdi dizi Ali Rıza Bey'in e, emekli olmasıyla başlıyor. Büyük bencillik. Senin daha dört tane çocuğunun eğitimi devam ediyor. Hatta Ayşe'nin eğitimi daha başlamamış bile. Sen nereye emekli oluyorsun? Fikret'in nişanlısına bir iftira atılıyor. Ama e, masumiyet karinesi diye bir şey var. Suçluluğu kesin oluncaya kadar herkes masumdur. Ama Ali Rıza Bey diyor ki Ali Rıza Bey'in damadına böyle bir şey yapılamaz. Fikret sen nişanı at. Bu büyük bencillik iki. Çünkü çamur at izi kalsın da olabilir. Daha kesinleşmemiş bir şey. Sen nasıl iki insanın birbirini sevmesine bu kadar şey yapabiliyorsun, müdahale edebiliyorsun hayatlarına. Sonra Necla üniversiteyi kazanıyor, geliyor, herkes çok seviniyor filan. Necla diyor ki İstanbul'u kazandı. Herkes şok, herkes şaşırıyor. Şimdi Ali Rıza Bey sen okumuş etmiş adamsın. Kızının tercihlerine hiç mi bakmadın, hiç mi İstanbul'u yazdığını görmedin? Bu kadar mı ilgisiz babasın? Şevket Ferhunde ile daha Ferhunde evliyken ve kocası varken e, Ferhundelerin evinde basılıyorlar. Kocasına basılıyorlar ve e, bu durumdan sadece Ferhunde böyle suçluymuş gibi davranıyor Ali Rıza. Bencillik üç. Sırf kanından diye senin çocuğun suçlu değil mi? Senin çocuğun bilmiyor muydu kadının evli olduğunu? Ama yok değil mi işte hep e, başkaları aklını çelmiştir. Senin çocuğun iyidir. Sen çok güzel yetiştirmişsin ama berbat yetiştirmişsin. Hiçbiriyle iletişim bile kurmamışsın. Sonra Şevket bankayı soyuyor. Ferhunde yaptırmıştır. Ferhunde yaptırmış. Ya insanların karakterinin bir sınırı vardır. İstediği kadar şirret, berbat bir insanla evli olsun. Yapabileceğinin bir bir boyutu vardır. Kimse bu kadar silah zoruyla yaptırtmaz. Demek ki zayıf karakterli çocuklar yetiştirmişsin. Ama en önemlisine geçiyorum. Bak en önemlisi. Her şeyi at, sadece bu madde bile, sadece bu yaptığı bile yeter kötü bir baba olmasına yetmez. Ali Rıza Bey kızını tecavüzcüsüyle evlendiren bir baba. Leyla Oğuz'dan hamile kalıyor. Hatta Oğuz tecavüz ediyor ve hamile kalıyor. Daha sonra bir merdivenden düştüğünde aile hastaneye geldiğinde öğreniyor bir çocuk olduğunu, çocuğun düştüğünü falan filan. Ama Ali Rıza Bey diyor ki namusumuz temizlenmeli, evlenmeli. Ya biz doğudaki babaları kınıyoruz. Sen e, koskoca kaymakamsın, Fransızcalar biliyorsun, karınla tangolar yapıyorsun. Yani yani her şey Ali Rıza Bey'in suçuydu. Çünkü bir babanın çocuklarına bırakabileceği en önemli miras temiz bir isim değildir. Bir babanın çocuklarına bırakabileceği en önemli miras sağlam bir iletişimdir. Sığındığı kişi olabilmektir. Çünkü gerçek miras sığınacak bir limandır.